Günaydın. iki Ocak iki bin yirmi üç, yirmi dört ne yirmi üçü? yirmi üç geçti çoktan. iki bin yirmi dört günlerden sallanan salı. Bakın Japonya bir gece önceden, e, hani bak pazartesi sallandı. Japonya'da biliyorsunuz önde onlar. Erken uyanıyorlar. Salı erken başlıyor. Öncelikle hepsine geçmiş olsun diyorum. Tabii şakası bir yana ama o kadar hazırlıklı olmalarına rağmen e, benim paylaşılanlara göre e, en azından şu ana kadar tespit edilmiş yirmi altı civarında e, ölü var Japonya'da. Tesirsiz, etkisiz olmuşlar var. Ee, öyle deniyor. Artık şu öldürüldü, bu kadar yılda etkisiz hale getirildi diyor. Yani böyle şimdi öyle. Artık yani her laf yumuş oldu biliyorsunuz. Hani mesela böyle sekreteri falan dersen, hani masanın yanındaki sekreter mi? Asistanı ha diyeceksiniz. Yani ondan sonra mesela satıcı. İşte ne satıcı işte, reyon satıcısı falan değil, reyon danışmanı diyeceksiniz. Bunlar da işte ölemiyorlar bir türlü. Sadece şey etkisiz hale geliyoruz hepimiz. Artık öyle toplumsal. Yumuşatıyorsun lafları, tamam mı? Yani o zaman çok böyle bir rahatlıyorsun. Psikolojik olarak iyi hissediyorsun. Ya adam batmış falan da demiyorsun. Konkordatosu falan totosu da falan olabilir diyorsun. Yani durum bu. Durum bu. Laflar yumuşatılıyor. Şimdi arkadaşlar yeni yıla girerken e, aklıma bir şey geldi. Bakın etkili ve yetkili e, kişilerin çocukları sorumluluklu davranmalı. Çünkü söyledikleri sözün altında e, dün e, bir ortamda e, ben hepiniz basından takip edebilirsiniz. Sermaye ayağını denk alsın denildi. Şimdi bakın bu çok tehlikeli bir söylem. Yurt dışından yabancı para, yani bir tehdit var içinde değil mi? Sermaye ayağını denk, net konuşun kardeşim, hangi sermaye ayağını denk alacak? Yani bizim paralara da mı yoksa hani böyle büyük mega sermayelerden bahsediyor. Artı denk alacağı bir durum varsa işte adalet orada, e, mahkemeler orada. Gidin ne yapacaksanız yaptırın. Şimdi bakın ben size şöyle örnek vereyim. Benim babam rahmetli, ben gençken e, albay, albaydı, kurmay albaydı. Generallik sırası bekliyor. Benim de tabii o zaman şeyim yok. Daha böyle e, genciz yani. Bir arkadaşımı, e, en samimi arkadaşım, biz hepimiz İngilizce, Fransızca falan biliyoruz okul eğitimimizden. Gazetede bir ilan gördüm. Diyor ki diskoya çalışacak disk jokey aranıyor gece. Şey. Lan dedim tam senlik iş bu. Arkadaşımın ismi Atilla. Atilla tam senlik iş. Disko, disk jokey, müzik sensin yani. O zaman tabii biz diskolara gidiyoruz, böyle karışıyoruz şey hayatına. Kilom da bugünkünün fifty fifty yani yarısı kadar o zaman. Dans ediyoruz, sert çalışıyoruz sıkı. Ee, yani Ankara'da ne kadar diskotek varsa hepsinin kapısında herkes hoş geldin abi diye vaziyette. O kadar meşhuruz yani. Ee, şimdi bu arada o arkadaş işte gazetede bu ilanı görünce hadi gidelim kalkıp dedi. Nereye gittik? Ankara'da şimdiki Ankara Palas Oteli. Eski meclisin karşısında yer alıyor. O yıllarda Lübnan'da savaş başlamış. Yani iç savaş. Daha bu Lübnan'ın hiç beli hala düzelmedi de o bir düzelir gibi oldu. Yine tekrar çok kötü bozuldu. O başlamış ve orası o zaman Orta Doğu'nun Paris'i olarak geçiyor. Yani şimdi Dubai falan nasılsa orası Lübnan, Beyrut daha doğrusu Lübnan'ın başşehri Beyrut. Beyrut'ta savaş çıkınca buradaki gece kulüplerinin en ünlüsü Crazy Horse Show. Tamam mı? Çılgın, çılgın at dansı. Bildiğiniz bu Paris'teki hani tüylü kızlar falan çıkıyor ya, hani böyle şey e, bir şov. Yani basit bir gece şovu değil, öyle söyleyeyim size. Hani Moulin Rouge falan gibi, ha, öyle bir şov.
Ondan sonra dediler biz savaştan kaçtık, buraya geliyoruz. Bize dediler akşamleyin şov sonrası gece on ikiden sonra müzik çalacak, böyle disc jockey lazım. Tamam işte dedim, arkadaşımız bu konuda uzmandır müzik konusunda. Sonra arkadaşı işe aldılar, tamam dediler sen başlıyorsun gece on ikiden sonra sabaha kadar işim var. O saate kadar show must go on, şov sürecek tüylerle falan. Şimdi ben o arada tabii hiçbir hadi hayırlı olsun iyi günler seni de iş sahibi yaptık dedim. Sonra eve döndüm. Sonra arkadaş beni aradı. Cihat dedi sana bir iş bulduk ister misin dedi. Neymiş o iş dedim. Vallahi dediler hem İngilizce hem Fransızca bilen birini arıyorlar dedi bu şovda. Ne, neymiş yani dedim. Dedi ki e, dansçıların ve müzik e, şeyinin organizatörünün Fransız ama e, müzikleri yapan ve şeyi düzenleyen İngiliz. İkisi konuşamıyorlar. Aralarında problem var. Sen gelip dedi bunu çözer misin dedi. Yani dedim bir geleyim yardımcı olayım. Para önemli değil yani para hiç önemli değil dedim. Gittim. Şimdi tabii beni anında işe aldılar. Ama şimdi tek iş adamla adam kaç saat konuşacak? Yani pardon ondan sonra ben her konuşmada o onu dedi, bu bunu dedi. Onlara tercüme yapıyorum. O Fransızca söylüyor, o İngilizce, o İngilizce söylüyor, ona Fransızca anlatıyorum. Yani bu arada Fransızca bildiğimizde işte <laughs> je suis, anladın mı? Je, je suis, je suis, anladın mı? Yani je t'aime yani. Ha, tamam, onun için e, Almancayı o kadar e benzo o kadar iyi bilirim ama Fransızcamız var tabii. E, je, je, neydi? J'habitais en Belgique pour deux ans. Evet, iki sene Belçika'da yaşadım. Gerçi Belçika okuluna gitmedim. Amerikan okuluna gittim ama sokaktaki bütün arkadaşlarım e, Belçikalıydı. Yani yüzde doksan da karşı cins tarafındandı. Gençlik yılları, gençlik yılları normal. Şimdi arkadaşlar sonra kulüpte dediler ki tamam seni de işe alacağız. Kaç para? Mesela babam o zaman albay. Atıyorum diyelim iki bin lira maaş alıyor. Şeyde alay komutanı. Ondan sonra generallik sırasında. Heh. Ben, bana dediler ki işte valla ne on bin liradan başlayalım mı dediler. İyi para lan, beş katı. Düşünsene generalin beş katı maaş. Ne yapacağım ben işte tercüme dışında dediler seni sen çok yetenekli bir gence benziyorsun. Seni sahne amiri yapalım. Ne yapacağız sahnede? Aa bir gittim yirmi tane ip var, tamam mı? Bunu diyor yavaş yavaş açacaksın. Tam şovun burası, bunu hızlıca çekeceksin falan. Şimdi tabii şov böyle çok şey, anladınız mı? Hani ne diyeyim e, e, gözünün gitmeyeceği gibi değil yani. Hem gelen dansçılar ayrı, ondan sonra yarı üryan falan ha. Ama ben böyle şey gibi çalışıyorum. Karanlıkta fenerimle ışık tutuyor. Dört numarayı hızlı çek. Üç numarayı ağır ağır aç falan. Böyle nasıl diyeyim peş peşe peş peşe sanki reklamları izliyormuşsunuz gibi seri bir şey. E yani sonra bir, biri şey teke seni dedi ışıkçı yetiştireyim dedi. Ayda yirmi bin alırsın dedi. Yok abi o kadar değil. Yani bir de saplı süpürge verin diyecektim. Biliyorsunuz o fıkrayı değil mi? Ha, ondan sonra saplı süpürge işine girmeyeyim. Ben sadece sahne amiri ve tercüman olarak kalayım dedim. Şimdi güzel akşamları tabii e, işim geç bitiyor. Hani benim işim bitiyor, öbür disk jockey arkadaşın işi başlıyor. İşim bittiği zaman beni en lüks o zaman yani Ankara Palas Oteli. O zamanın en meşhur dizileri kim mesela? Kaynanalar var değil mi? İşte Ayla Algan, şey Hakmenler, işte anladığınız şeyler. Bunlar her akşam o şeye geliyorlar. O kulüp diyelim artık. Kulüp de denmez. Bayağı şov ya. Yani Ankara Palas Oteli meşhur.
Sonra e, saat on iki gibi benim işim bitiyor. Ondan sonra Türkiye'nin, bu kısım çok ünlü, en ünlü mekanlarından Adana'dan ne kadar konsomatris, ünlü konsomatris varsa onlar da ithal edildi. Yani öyle bir yerde çalışıyorum. Zor koşullarda yani gençlik işte ama ya ne yapacaksın işte üç kuruş on, on bin liraya neler yapıyor insan, yapmak zorunda kalıyor hayatta. Sonra dediler ki abi ben akşam nasıl gideceğim eve, saat on ikiden sonra gece yarısı ne dolmuş bulurum ne bir şey. Ayıp ettin dediler. Senin taksilerin hepsi senin. Eve bırakacaklar seni. Sen hiç sen yerinden bile kımıldamayacaksın. Ana ulan ben neymişim falan havasına girdim tabii. Tamam iyi başladık işe. Sonra işte tabii ben o zaman evde bekar yaşıyorum. Ailem dediğim gibi alay komutanı olarak çalışıyor. E dedi babam bir gün telefonla açtı, aradı. Ne yapıyorsun oğlum ya, hiç para istemedin epeydir dedi. Yani zaten çok istemezdim. Ayda bir kere para alırdım. Bir daha da ölsem aç kalsam ekmeğin üzerine yağ sürüp şeker serpip su damlatıp yerim bir ay. Ama asla para istemem. Ba, param bitti, bana ilave para yolla. Yok bizde öyle bir şey. Siz de öyle yetiştirin çocukları. Az parayla yetinmeyi bilsinler. İstiyorsa bir gecede yesin. O dert değil. Ama sonra o yirmi dokuz gün beş kuruş vermeyin. Ha. O zaman çok iyi harcamamayı öğrenirler. Bak kazanmayı öğretmeyi, beni takip etmeleri gerekiyor ama harcamamayı öğretmek için e, bu çok önemlidir. Aylık verin çocuklarınıza. Bir daha da asla arada ne annesine ne anneannesine falan tembihleyin. Beş kuruş vermesinler. Sürüm sürüm sürünsünler ay içinde, tamam mı? Ona göre öğrensinler. Yoksa öğrenemezler. Her şey eğitim için. Her şey eğitim için. Şimdi bir türlü lafa gelemedin diyeceksin. Sonuçta ben işte disco böyle Allah barlar şeyler hazır, taksi alıyor götürüyor getiriyor falan. Sonra işte babacığım böyle işte gayet memnunum, istiyorsan ben sana para yollayabilirim. Bende para çok dedim. Ondan sonra ne iş yapıyorsun oğlum sen dedi. Baba ben Ankara'nın en ünlü kulübünde sahne yönetmeni. Ulan dediler sen benim generalliğime mal olacaksın lan dedi. E, ne yapayım ya? Yani o iş işi değil mi? Yani şerefli bir meslek yapıyoruz biz de. Sen çık kardeşim oradan dedi, tamam mı? İyi dedik yani ne yapalım? Generalliğini bana borçludur yani bu durumda değil mi? Öyle mi oluyor? He. Şimdi sonra ben tabii gittim iş yerine. Dedim ki kusura bakmayın benim e, başka mazeretlerim çıktı. Ben işten ayrılıyorum. Şimdi e, dolayısıyla e, ne alaka deyince sermaye ayağını denk alsın diyen kişi benimle aynı durumda o günkü, anladınız mı? Ama onu farklı olmuş olabilir mesela. Baba tavsiyesiyle falan. Benimki baba tavsiye etmedi. Baba dedi ki baba uzak dur baba dedi, tamam mı? Sonra peki merak edenler olacak. Babanız general oldu mu? Evet. on iki yıl generallik yaptı. Yani tu, tüm kor general olarak on iki sene generallik yaptı. Ee, Türkiye'de çok ünlü rütbelere geldi. F on altı projesini başlatan kişidir. Amerikalılarla sözleşmelerini yapıp General Dynamics'le görüşmeleri bitirip bugün T A I hava uçak şirketleri üretimleri, bugün hani göklerde bir şeyler görüyorsanız rahmetli babamın katkısı çoktur. Bununla ilgili bir video yapmıştım vefat ettiği gün. Bir vefatın ardından merak edenler izleyebilir. Çünkü o günden bugüne bu kanala en az iki yüz bin kişi eklendi. O yüzden söylüyorum.
E, sonra Plan Prensipler Daire Başkanı'ydı babam. Yani Türkiye'nin bu planlarını, prensiplerini, bu ne demek prensiplerini, yani prens ip değil, prenses ip değil, hani incecik ip gibi e, planlarını, hangi ülkeye karşı nasıl stratejiler yapılacak falan, bunları tespit eden kişiydi. Sonuçta bu şekilde. Şimdi bunu daha fazla orada vakit harcamayalım. Anladınız yani baba sorumluluklu insanlar baba baba laflar edip ülkeden sermayeyi sonra korkutma ihtimalleri, ya net konuşsunlar hangi sermayeyi kastediyorlar. Yani e, şeyle spor kulüpleriyle mi ilgili? Neyle ilgili? Neyi, neyi diyorlar? Yani bu yabancı gelmez. Yabancı gelmez. Baban general olamaz oğlum. Ha, ondan sonra ha, bunları bileceksiniz yani. Buna değinmeden geçmeyin. Bugün borsalar sallanabilir. Bu yüzden söylüyorum size. Çünkü hani kim söyletti? Kendi mi söyledi? Ne demek istedi falan. Onun için e, o hisselerden uzak durun. Ya da yani dip yapar, yüzde on taban yapar diyenler de istiyorsa girebilir. Ha benim gibi olayı okumamış olanlar da olabilir. Orada sıkıntı yok o zaman. Ben olayı okudum. Yani ben çünkü olayı bizzat yaşayanlarım. Ben adamın oğluyum lan. Ha, anladın mı? Ben yaşıyorum. Yani siz yaşamıyorsunuz, siz okuyorsunuz. Ne, ne alacak? Niye önemsedi ki bunu? Yani bir şey mi var burada falan diyebilirsiniz. Ben öyle demem. Ben yaşadım olayı. Ha. Şimdi arkadaşlar yaşanmış olaylardan başka konulara da geçelim. Bazen arkadaşlar diyor ki niye üstü kapalı konuşuyorsun diyor. <laughs> Ondan sonra işte diğerleri gibi her akşam şeyde soluğu alıyorsun. Anladın mı? <laughs> Davet alıyorsun. Devamlı davet alıyorsun. Tamam mı? Yani onun için e, üstü böyle ne aldı? Ha, yuvarlak. Abi hangi hisseyi dedi? Ben de yatırım tavsiyesi verir miyim lan? Fon işte. Fon, fin, fon. Tefas'ı okurum. Tefas'tan okurum listeyi. Yani günah olan gitsin Tefas listesine baksın. Ha, benim yorum bu böyle çalışır, bu böyle çalışır. İçinde zaten yirmi tane hisse var. Ben ne bileyim hangisi olduğunu bile bilmiyorum. Onun için hani bilsem şu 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 hisseler demem benim aslen kaiden yasak, tamam mı? Ha, onun için üç yüz üç yüz on bin kişi beni izliyor. Yani e, ben piyasayı sallayabilecek bir kişiliğe geldim artık. O kadar önemli. Çok çok ünlü kişi oldum. Olmasa mıydım lan? Baş harfleri çok kötü çıkıyor onun. Ha. Çok ünlü kişi. Ha. Şimdi e, B D D K var yani bize dert değil komisyonu gibi. Ha, öyle oluyor. Şimdi arkadaşlar gelelim şeye. İstanbul Ticaret Odası inflation'ı açıkladı. üç nokta elli iki aylık aralık. Bu ayki çok önemli. Niye? Zamlar ona göre belli olacak. Yarın belli olacak TÜİK enflasyonu. Şeyin, doğanın kanunu. Başka hiçbir rakam alınamaz. Tek kanun. Buna göre işte size otuz sekiz, otuz altı, hadi gönlümden de koptu kırk yaptım. kırk, kırkının da külpü Mart ayına kadar kırık küp. Ondan sonra gidirik küp olacak. Bir zam yapacağım size. Ben yapmayacağım. Bana yani anladınız değil mi olayı? Hani sistem otomatik çalışıyor. Otomatik. Nedense hep aşağı doğru çalışıyor. Yukarı doğru hiç otomatik çalışamıyor sistem. Yani önden avans verseydiniz abi, madem kırk olacak önden alıyormuşuz ya enflasyonu. Verin siz avans şimdi bak, hem geçmiş otuz sekizi verin hem de gelecek senenin kırkını bir yetmiş beş verin. Sonra tamam yani erisin enflasyonda, bak hiç sıkıntı çekmeyiz. Ezilmeyiz hiç, tamam mı? Bunu kim söylüyormuş? Zeytin ezmesi söylüyor, tamam mı? Yani seni ezdirmeyeceğiz dediler. İmza zeytin ezmesinin babası. Şimdi arkadaşlar gelelim şey konusuna. Yıllık da yetmiş dört nokta seksen sekiz İstanbul'un inflation'ı. Şimdi e, yetmiş beş. Öbürü kaç? altmış bir. Hadi üç ekle. altmış beş.
İkisinin arasında on puan var. Hani ENAG'ı falan saymıyorum bak. O zaten yüzün üstü söylüyor. Şimdi önümüzdeki yılı konuşurken herkes önümüzdeki yıl diyor. Arkadaşlar önümüzdeki yıl falan bizim gibi ülkelerde öyle şeyler konuşulmaz. Bak, akşamleyin biri bir laf eder. Sabahleyin her şey gümbürt diye yuvarlanır, ters gider, tamam mı? Ha. Ondan sonra oğlu girer şey işine, anladın mı? Diskoya miskoya girer. Ki adamın generalliği gider ya. Ha. Onun için söylüyorum. Şimdi bu vesileyle bir kere altı aylık en çok plan yapın. Yani Türkiye için söylüyorum. Ey Türkler. altı ay bizim seçimimiz var. Bu seçim süresinde elli veriyor, elli beş veriyor, altmış veriyor. Uzak dururum, yakınından geçmem. Tamam? Çünkü otuz bir Mart'ta seçimler bittiğinin ertesi sabahı hani nasıl bir nasıl bir fırtına, nasıl bir rüzgar kopar? Şu anda aza tamah eden çok yanar. Tamam mı? Bekle üç ay ne var? Otur bekle geçer. Hani e, şey söylüyor ya bizim e, Murphy, Murphy'nin yasaları. Diyor ki sen diyor yatı yatçıysan içinden aniden bir çalışma hevesi gelirse otur bekle birazdan geçer diyor. Tamam mı? Bu da o şekilde. Oturun bekleyin üç ay sonra geçer hepsi. Ha. Şimdi ondan sonra dünyada değişim başlayacak ikinci yarıda. Niye? Bu sefer Kasım ayında Amerika'da bizden abinin seçimi var. Biden artık o mu kalır? Bugüne kadar hani şey demans ne durumda, defans ne duruma düşer? Hani e, kim ben ben mi seçileceğim? Neyim ben kimim falan diye demezse yani o bir seçim olacak inşallah. Kasım ayına kadar bekliyoruz böyle. E, onun oğlu da başı dertte. Onun oğluyla başı dertte dinlememiş. Yani babasının Cumhurbaşkanlığına engel olacakmış adam az da. Ama yaptığı bütün haltlara rağmen olamamış. Nasılsa yani ama olamamış. Biden'ın oğlu yani adam felaket felaket. Yapmadığı şey, kırmadığı fındık ceviz falan kalmamış adamın. Bulaşmadığı yani bulaşık kalmamış, kirli bulaşık. Şimdi arkadaşlar durum bu. Ee, yılın e, gelelim günlük yatırım şeylerine. Önce günlük e, sosyal, psikolojik ve jeopolitik durumunu konuştuktan sonra. Şimdi e, ben e, YouTube'daki topluluğa ve Twitter'da dün gece altı Ocak iki bin yirmi üç, bakın geri gidiyoruz, bir yıl geriye olan e, TEFAS şeyini koydum. Excel tablosunu. Neden koydum? Ders alınsın diye. E, bu videonun ekine de sonradan eklerim. Yalnız şu an okuyacaklarım yeterli. Size bakın şöyle söyleyeyim. Geçen senenin en çok kaybedeninden başlayarak söylüyorum. Z F B Ak Portföy Fintech Blok Zincir Teknolojileri eksi on altı yıllık birinci kaybeden. İkinci Yay Yapı Kredi Yabancı Teknoloji eksi on iki. Bak eksi on altı, eksi on iki. Enflasyonun e, devlete göre yüzde doksan iki doksan yedi. İTO enflasyonu, ENAG enflasyonu yüzde yüz otuz yedi elli beş olmuş, tamam mı? Geçen sene. Hatırlamıyorsunuzdur tabii. Sizde hafıza o kadar. Bak yüzde yüz yani İTO ve şeyin ortası, ENAG'ın ortası. Bir de üstüne yüzde on altı kaybetmişler. Yay e, teknoloji. Üçüncü kaybeden T F F, Amerika Teknoloji eksi dokuz. Dördüncü kaybeden Ak Portföy Yeni Teknolojiler eksi dokuz.
Garanti yabancı teknolojiler eksi beş. Şimdi arkadaşlar daha fazla uzatmayayım. Listeyi aşağıya doğru siz bakarsınız. Bu senenin ilk onunda hepsi. Tamam mı? Yani öyle söyleyeyim size. Geçen senenin son onu, bu sene ilk onu. Şimdi yatırım stratejisinde oturup aynı yerde beklemenin nelere mal olacağını anladınız mı? Ben işte ucuzken onları topladım o gün. Tamam mı? Ha, topladım. Ondan sonra ne zamana kadar? Mayıs seçimlerine kadar. Herkes ya uçacağız yerli, bak enflasyon bizim borsa yüzde iki yüz altmış artmış. O tabloyu bir de tersten çevirip bakabilirsiniz Excel tabloda. iki yüz altmış verenler vermiş kardeşim, bak öbürü düşmüş, Amerika yerlerde sürünüyor. E tamam, daha da artabilir. Canından geçmem. Yani akşamları izliyorum. Uzun vadeli yatırımcılar borsada yatırımcı değildir falan. Canımsın, canımsın. Sana hayırlı işler dilerim. üç sene dört sene miden kadar. Bakın günlük alım satımı ben de karşıyım. Yani o zaman commission kazandırırsın aldıkça sattıkça adamları. Ama trend değişmiş. Yani görmüşsün sen Amerikan teknolojileri yüzde on iki, on sekiz. Senin ülkende enflasyon yüzde yüzün üzerindeyken düşmüş. Daha ucuz. Abi nasıl anlıyorsun ucuz olduğunu ya? Ulan daha ne gereksin? Yani bir dayak yemediğimiz kaldı. Ha. Daha hani nasıl anlatılır bir insana ucuz kaldı? Amerikan dünyanın dev teknoloji hisseleri yüzde on on iki aşağıda. Senin yerli borsa yüzde iki yüz altmış beş yukarıda. Neyi bekliyorsun çıkmak için? Neyi bekliyorsun almak için? Ha, anladın mı? Ha? Onun için. Ha şimdi dolayısıyla bu trend değişimini görüp de dur abi düzelir ya. Bu şimdi geçici. Bizim borsa yarın yine şahlanacak falan. Andersen olursun. Ha. Onun için ha, ucuz deyince bakın tersini yaparım. Yeniden girebilirim. Bir gece ağır ağır, kademeli. Dalmaya hiç gerek yok. Kademeli çıkın, kademeli girin. Yani mesela şimdi ayın onunda kripto paralarla ilgili bir karar alınacak. Negatif olursa çok çökebilir. Pozitif olursa çok artabilir. Ne yapacaksın? fifty fifty. Muazzam pozisyon hiç açmadıysan açabilirsin. Ama açtıysan yarısını çok açtıysan kapatabilirsin. Değil mi? O şey arala şova döndü lan bu. He, ondan sonra kapat, kapat yarısını ha, pozisyonu. Şimdi onun için e, durum bu. Herkes bakacak elinde ne var ne yok. Ne fifty ne fifty. fifty fifty değil. Yüze sıfırsan hemen position al. Yani ama yani diyorum ya ben e, yatırım tavsiyesi değildir. Zaten bilmiyorum ki hangi fon, hangi fon, fin fon mu, hangisinde. Yani ama size haberleri veriyorum, beklentileri anlatıyorum. Diyor ki şu tarihte bakın kırmızıları çekeceğim, dikkat edin. Ayın onuna doğru kırmızıları çekerim, onu söyleyeyim. Yani orada olan arkadaşlara son uyarımı yaparım ayın yedisinde sekizinde. Ha, ona göre siz position'ı almak sizin sorumluluğunuz. Yani ben Amerika'nın o gün çok ucuz kaldığını o gün de söyledim. E, almıyor adam ya, zorla mı aldıracağım? Ben mi alacağım onun yerine? Yani hani Allah Allah. Sanki ben olacağım general. He, tamam mı? Ondan sonra şimdi arkadaşlar bakın e, piyasalar ihtimali önden alır, gerçekleri satar. Şimdi bugün de bir işin gerçekleşmesi beklenmez. İhtimali satılır. Piyasalar döviz gelme, yabancı gelme ihtimali görmüyorsa bugünden zaten hı, bir halt olmaz der. Ben başka yerlerde bekleyeyim. Bak altın ne güzel gidiyor. Altın geçen sene teneke teneke buna yatırım. Şimdi bir sekizde birinci mi olmuş? Olmuş ama o teneke. Bizim seçmediklerimiz var içinden falan filan. Yani öbür var, Bitcoin daha çok arttı. Abi kriptoların genelini bir fiyatla bakalım. Endeks alsana, endeks ha.
Mesela borsada da var çok iyi artan ama endekse baktığın zaman gidirik olmuş. Gidirik olmuş tamamen. BIST, BIST endeksleri en gidirik yani ne dolar ne euro hepsinin altında olmuş. Ha, e, biz şimdi nasıl kıyaslayacağız? Türkiye'deki ev fiyatları çok arttı. Hangi ev? iki milyon tane, yirmi beş milyon ev var kardeşim. Müstakili var, apartman arası var, zemin altı var. Hangi ev, hangi ev, anladın mı? Hangi hisse? O zaman ben Türkiye'de konut fiyatları düştü. Benim olduğum bölgede takır takır artıyor. Şu anda ev yok hala. Tamam yani ne, niye? Aldığın yere bağlı kardeşim. O da aldığın hisseye bağlı. O zaman ben şey mi diyeceğim? Ev fiyatları muhteşem gidiyor. Acayip kazanıyoruz. Abi nerede sen? Nereden aldın? Hangisi? Kaç tane var orada öyle ev? Tamam. Herkes aynı hisseyi alırdı. Herkes Nvidia çip hissesi almış Amerika'da. Herkes şimdi bugün kimse almaz. Alsa zaten korkudan tutamaz o kadar arttı diye. Sattıktan sonra işte bakarsın derler ya hani şeyin e, başarının babası çoktur. Başarısızlık şeydir. E, nedir? Anladım, Miço'dur. Miço, Miç'tir. Yani kimse sahiplenmek istemez. Başarı bende var abi. Apple tabii canım, saat, telefon, hisse hepsi bende. A, Amazon abi, İzmir, Bayraklı Amazonların şehri. Yani bende Amazon olmayacak kimde olacak? Amazonların evet şeyi, Amazonlar biliyorsunuz kadın savaşçıların olduğu yer Bayraklı. Ee, o, o açıdan diyorum yani Amazon değil, siz hisse senedinden bahsediyorum zannettim. Anladınız değil mi? Onlar hep uçuyor, uçungen oluyor, uçungen oluyor. Şimdi altın ne yapmışa hemen bu sabah bakalım. Altın önemli. iki bin, e, bin dokuz yüz yetmiş dört e, T L burada şey gözüküyor. iki bin yetmiş bir nokta kırk beş dolarda şu anda. Bazen bu şey takılıyor da onun için aşağıya çekiyorum. Evet, iki bin yetmiş bir nokta otuz, sıfır kırk iki yukarıda altın. Gümüş yirmi üç doksan beşte sıfır yetmiş üç yukarıda. E, şimdi arkadaşlar e, petrolde de var. Amerikan petrolü yüzde iki yukarıda şu anda. Bunlar şöyle, bugün salı. Salı sallanır. Çarşamba akşamı yarın çok önemli rakamlar gelecek. Amerika'dan e, üretim, P M I, ondan sonra gri rapor, Fed'in, Kuşçular Cemiyeti'nin gri kitabı açılacak. Ondan sonra bunlar hepsi yarınki haberler. E, bir iki şey daha var ama çok da detayına girmeyin kardeşim ya. Sen şimdi arabayı kullanıyorsun, ehliyetin var. İlla bujiler işte yok da elektronik sisteme geçti. Sen bujiden anlasan ne yazar, anlamasan ne yazar. Artık elektrikli arabalar var. Lan dün bayram dönüşü gibi üç günlük yolda herkes ölüyormuş. Biri şunu sorguluyor sabah. Bütün arabalar elektrikli olsaydı diyor. Bugün hala diyor şarj istasyonunda hepsi bekleme halindeydi diyor. Yani e, düşünebiliyor musunuz felaketi? Bu arada Amerika'nın meşhur Elon Musk'un arabasının motorlu taşıtlar vergileri belli oldu arkadaşlar. kırk bin T L yıllık. Hayır, arabayı satın almıyorsun. Yıllık vergileri. Çevreciliğin bedeli bu. kırk bin T L. Asgari ücret kaç lira? on yedi bin. dört aylık asgari ücretle şeyi ödüyorsun. Arabanın vergisi. Abi elektrikten acayip tasarruf ettik ya. Yani çok indirimli hesaplı geldi. Tamam mı? Arkadaşlar bu işlerin hiç gideri yok. Tamam mı? Hani onun için uzak durun.
Sakın modaya uymayın. Moda baba moda. Bu ne kızım dediklerinde de, dinleme sakın. Sen böyle hep şey bak. Her şeye böyle yarım ağızla bak, tamam mı? Çünkü sermaye, sermaye olmak çok risklidir. Ha. Sende de sermaye var işte. Topladın, biriktirdin değil mi o iki bin lirayı? E işte sermaye sahibisin artık. Risktesin artık. Tamam, sen sermaye sahipleri ayağını denk alsın ona göre. Şimdi evet e, faizler bankalarda. Arkadaşlar mevduat faizleri elli, elli bir, elli iki diyorum ya. üç yüz altmış gün üzerinden hesaplıyorlar. Siz kredi aldığınız zaman üç yüz altmış altı gün üzerinden bu sene. Tamam mı? altı gün aynen yengem buharingen abenzo yapıyor bankalar. Olsun, yaparlar. Onlar hakkıdır. Yani onların devlet bile arkasında ne diyor? Ödeyemezse mevduatı ben ödeyeceğim diyor. Sigortalı diyor. dört yüz bin Türk lirası hesap başı diyor. Yani sen de diyorsun ki abi bu bankalara bir dersini versene ya. Bunlar şımardı. Çekten şeyden para istiyorlar kredi kartlarından. Ne yapıyorsunuz lan? Yap yap devam et devam. Nasıl bir siz sermaye finansçısınız? Abi, ilişki öyle yürüyor. İlişki öyle yani aralarında. O ona danışmadan o ona tahvilini bile direkt satmıyor. Bankanın dışında alamazsın. Tamam mı? İkisi böyle danışmıyor. Sen de onu ona şikayet ediyorsun. Bak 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 bak. Kimi kime şikayet ediyorsun sen ya? Ha. Sen arkadaş bak o üç yüz altmış altı günlük krediye faiz almaya, sen üç yüz altmış günlük mevduatına para almaya devam edeceksiniz. Tamam mı? Bu böyle. Yani bir sürü yasa var içinde. Benim aklımın hiç yatmadı. Mesela sen şimdi kredi aldın değil mi? otuz altı aylık. Bir ay sonra kapamaya karar verdin. Senden bankalar otuz altıncı aydaki faizi ne kadar parayı kullandıysan onun otuz altı ayın en yüksek faizini baştan kesiyor. Abi ben sadece bir ay kullandım parayı. Canımsın, bizim sistemimiz bu. Dünyanın sistemini mi bozacaksın sen? Tamam mı? Ha. Onun için krediniz mesela böyle son atıyorum otuz altı aylık bir krediniz var. Son altı ayına sekiz ayına giriyor. Hiç boşuna kapatma. En bedava dönemini yaşıyorsun artık. Tamam? Erken kapatalım mı abi? Sakın sakın. Tamam mı? Yani zaten aldılar senden alacaklarını. Sen bugün ihtiyaç kredisini aldın. İlk üç ay dört ay kullandın. Sonra kapasan da fayda etmez artık. Seni güzel söğüş yaptılar. Dünyanın sistemi bu. Bankamızın sorunu yoktur. Bütün dünyada böyle hesaplanır, tamam mı? Abi otuz altı ay kullanmadım ben parayı bir ay kullandım. Canımsın, canımsın. Bana engel oldun. Başka başka bir kiraza verecektim. Senin yüzünden senin gibi bir kiraza verdim diyorlar. Anladınız mı? Olay böyle. Çok sorgulamayın. Kafanızı çok yormayın. Akışa bırakın kendinizi. Akışa bırakın. iki bin yirmi dört senesi böyle akışta ama millete uymayın. Benden size tavsiye. Ne yapıyorlarsa tersini yapanlar bak bu sene zengin oldu. Geçen senenin sonuncuları bu yılın birincileri. Bu yılın birincileri göreceğiz onu. İzleyeceğiz. Eğriler bir gecede oluşmuyor. Yavaş yavaş. Üç gece üst üste eksi kapattan şeyde artık ayı piyasasına girme emareleri vardır. Bu şimdi şeyi izledim. iki bin yirmi dört gelecek ne dersin? Ay gelmesin ayol, ay gelmesin felaket falan yani. Ben de şimdi diyorum ki yani iki bin yirmi dörtte akışına bırakacaksınız. Çünkü ayla güneş ikisi tokuşacak. Tokuştuğu yerde yumurta rafadan mı değil mi anlayacaksınız. Hadi görüşmek üzere. Bol kazançlı, neşeli bir gün dilerim. Ee, devamı yarın.